Herkese tekrardan selamlar. Uzun bir aradan sonra aslında e, bir güzellikle dönmek istedim. Bir de beklediğim birkaç bir şey vardı. Bugün karşınızda Mirage F bir C iki yüz var arkadaşlar. Kendisi Fransa ağacındaki aslında en son premium araç diyebiliriz. Ben buraya kadar yak üç ile kastım. E, tatlı tatlı oynadım. Onun da videosunu yakın zamanda atmayı planlıyorum. Ama daha da ileriye götürebilmek için aslında Mirage iki binlere ve sonrasında da Rafale'e kadar götürebilmek için bir Mirage F bir ile bir başlangıç yapalım dedim. O yüzden de bugün karşınızda Mirage F bir C var. Peki kendi oynadığım kısımla ve sonrasında da, e, oynayan birkaç kişiyle konuştuktan sonra oluşturabildiğim iki ayrı set var. Kanat uçlarında, kanat ucundaki pylonlara Magic ikilerimizi koyuyoruz ve bu füzeler hakikaten bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Bunu, e, aşırı derecede tavsiye ederim. Ardından Süper beş yüz otuz F'lerimiz geliyor. Sonrasında normal beş yüz otuzlarımız geliyor. Ancak bunu kullanmaktansa benim tavsiyem üç tane iki bin librelik M K seksen dört bombamızla beraber iki tane Magic iki füzemiz olacaktır. O zaman bu kadar anlattıktan sonra gelin yeni oyuna geçelim. Şimdi işin garibi oynadığım tüm zamanlarda Mirage'le birlikte, e, gidip büyük haritalarda oynuyordum ama bu sefer videonun şansına City haritası denk geldi. Ve bu uçakla ilgili aslında söyleyebileceğim en güzel şeylerden bir tanesi, bombalama yaparken illa ama illa bir makın altına düşmek zorunda değilsiniz. Bir makın üstünde de, hatta bin altı yüz kilometrede de bombalarınızı rahat bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Bunların haricinde yüz yirmi altı tane, e, gördüğünüz üzere flare ve chaff'imiz var. Bu bizler için mükemmel denilebilecek bir sayıda. Özellikle on bir üç için. Yani totalde iki yüz elli iki tane countermeasure'imiz var. Bunu da etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendisinin, e, nasıl denir? Manevrası aslında hani kanat yapısına falan baktığımızda olabilecek en iyi halinde, ancak bir F on altı veya mig yirmi dokuz tarzı bir manevra beklemeyin. Ancak şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim ki kendiniz oynadığınızda, eğer siz F dört S oynadıysanız veya düşünüyorum Tornado oynadıysanız veya F yüz dört oynadıysanız bu araçta çok net bir şekilde manevralarınızı yapabilecek ve savaşabileceksiniz bile. O kadar söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir gidelim. Biz oraya attık Tornado'cum ama sen bilirsin. Nasıl istersen.
Şimdi şöyle bir sallayalım. Bakalım video başına hop ilk killimizi de aldık çıtırından. Bu arada size tavsiyem bu uçakta ne kadar her şeyi fulllemiş olsanız da yine de gidin, e, bir as basın bu uçağa. Çünkü ister istemez, e, hız kaybetme oranı çok fazla yok dönüş sırasında. Ancak bundan dolayı da çok fazla G'ye maruz kalıyoruz. O yüzden de benim size tavsiyem bu uçağı aldıysanız ne kadar fullerseniz fullleyin, gidin yine de bir şey basın. E, as basın derim. Benim size nacizane tavsiyem bu olur. Şimdi şöyle arkamıza bakarak gidelim. Arkadaki F dört S muhtemel bize doğru atacaktır. Ama biz yine şöyle çıtırından bir gidelim bakalım. Hayda. Tatsız oldu. Bari şunu alalım diyecektim de alamadım. Neyse. İki tane füze bize fazlasıyla yetiyor. Ve şu an site haritasında yirmi dakikalık yakıt yine çok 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 yetiyor. Ayda. Topumuz bittiyse aa, füze biziz bundan sonra diyecektim. Bombaladılar. O zaman gidelim. Bir iniş yapalım. Ardından da gidelim şey yapalım. Sen bana atmayacaksın değil mi? Atmazsın ya sen. Yapma. Öyle tat şeyler yapmıyoruz. Ay, yapma. Ayda. Aa! <laughs> Çok iyi oldu. Tamam, artık geri gidebiliriz. <laughs> Tamamdır. Güzel. Güzel bir aslında bir Mirage maçı dönüyor şu anda. Bir killimiz muhtemel tabii ki de iki üç killimiz olabilirdi ama bunun topuna daha alışamadığım için şu anlık bir kill bir de bombalamamız var. Asistler gelmedi. Vuramadığımız için, biraz kolsuzluk yaptığımız için ama şu anlık yeteri kadar her şeyimiz var. Biraz daha sesi açacağım şuradan. Tamam, şu an daha iyi. Ama size tavsiyem dediğim gibi bu uçağı alıyorsanız ben fullledim artı üç normal ilk baştaki ace'ini basmış olmama rağmen hala, e, arada pilotun tansiyonu düşüyor. Bundan dolayı, e, her zaman söylediğim gibi gidin üstüne as basın. Ne olur ne olmaz. Ama bu uçakta dediğim gibi kullanabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi Magic ikileriniz. Bunların haricinde de bombalarınız.
Çünkü F dört S oynayanlar iyi bilir. Zaten zor hızlanıyor. Zor gidiyor. Manevrası yok. Hantal. Baya baya hantal. Motor deseniz ayrı bir dert. Yani her şeyi yüklemeye yüklüyor. Evet, iki tane base'i takır takır alabilecek düzeyde alabiliyorsunuz ama dediğim gibi, e, bir flare'ları çok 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 eksik kalıyor bu noktada. Onun da haricinde gitmiyor. Gittiği zamanda da gidiyorsunuz abi. Şey yapmaya çalışıyorsunuz. E, hızı bir makın altına düşürmeye çalışıyorsunuz. Sizi bu noktada çok iyi anlıyorum çünkü F dört S'le çok uzun bir süre oynadım ve beni kanser eden yegane uçaklardan bir tanesidir. Ve bunun haricinde radarı kilitleniyor, kilitlenmiyor. Çok kafasına göre çalışıyor. O yüzden bu uçaktaki gibi aslında bin altı yüz kilometreyle mi gidiyorsun? Özellikle mesela kanyon haritasında, ki kanyon haritası birçok kişinin nefret ettiği bir haritadır. Çünkü yava-, tam hızlanıyorsun derken yavaşlamak zorundasın ve sonrasında da gidiyorsun işte şey yapıyorsun. Nedir onun adı? E, tekrardan geri dönmeye çalışıyorsun. Hem yakıtını böyle çok uzun bir süre yemiyor ki oyun boyunca full A B'deydim. Ona rağmen hala on, e, yedi dakikalık yakıtım kalmıştı. Ki yaklaşık on iki bu-, on, on iki dakika boyunca A B'de kaldık. Buna rağmen çatır çatır hala yedi dakikalık yakıt göstergem vardı. F dört S'in biraz daha altında yiyor ve tek motorlu olduğu için de biraz daha yakıt tüketimi noktasında bizim için kar sağlıyor. Özellikle dediğim gibi kanyon haritaları sizin için mükemmel haritalar ol-, olabilir bu uçaktayken, çünkü gidiyorsunuz abi altı yedi kilometreye kadar çıkıyorsunuz. bin yedi yüz kilometrede kilometre hızla giderken, bin altı yüz kilometre hızla giderken çatır çatır gidiyorsunuz, bombanızı atıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Bu, bu tip bir uçak için gerçekten mükemmel. Ve bununla gerçekten çok net bir şekilde simülasyonda da C C I P bombalamayla birlikte de çok net bir şekilde kasabilirsiniz. Bu sizin için baya baya kolaylık olur. Simülasyonda bu şekilde kasmanızı tavsiye ederim tabii ki de bununla simülasyon girecekseniz. Ama onun haricinde iki tane otuz milimetrelik topumuz var. Gö-, gövdeye akuple bir şekilde. Onun haricinde siz isterseniz iki tane de gunpod takabiliyorsunuz. Tam şuradaki, daha doğrusu şuradaki paylonlara. Ama benim nacizane tavsiyem şu olur. Çok fazla zaten dogfight durumuna girmeyeceksiniz. O yüzden gidin, bombanızı alın veya isterseniz bir bakarsınız işte, e, radar güdümlülerinizle takır takır indirebiliyorsunuz. Ama radar güdümlerinizin işte beş yüz otuzlar on beş G, Süper beş yüz otuzlarsa yirmi G çektiği için, e, çok da fazla etkili olmuyor maalesef. O yüzden bombalamak, e, bu uçak için aslında tek yegane çözümlerden birisi olarak ortaya çıkıyor.
Onun haricinde dediğim gibi zaten iki yüz elli iki tane şeyimizin olması başlıca bir manyaklık. Bizim çok ama çok işimize geliyor. Şimdi bu uçağı ayrıca kullanacaksanız S R C M T I'de kullanmanızı size tavsiye ederim. Çok rahat bir şekilde kilitleniyor. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Mesela şu an bin üç yüzde gidiyoruz. Mach bir nokta on. Tak tak tak. Tamamdır. Tertemiz. Attık ve gitti. Şimdi şöyle yapalım. Bir aslında emir etkinleştirsek güzel olabilir. Adamımız neredeymiş? Aha da buradaymış. İsabet mi dedi? Tamam tamam tamam. Base'i bize saymış, tamam. Şimdi adamımız iniş yaptı, kalkış yapmasını bekleyeceğim. O, o sırada da ben beş bin, altı bin civarlarına, dolaylarına doğru çıkacağım. Adamı indirmeye oynayacağım. Şöyle bir gidelim. Bu arada bu uçakla, e, indirebileceğiniz çok fazla Live War Thunder üzerinden skin yok maalesef. O yüzden indirebileceğiniz en güzel skinlerden başlıcası bu diyebilirim. Ve size de tavsiye ederim, oyun içerisinde baya baya güzel gözüküyor. Aslında adam kalkıyor mu? Aha, kalkışa doğru geçmeye başladı. Tamam. Tamam, döneceğim abicim, döneceğim. Sakin ol. Kalkışa geçmeye başladı bizim çocuk. Tam döndüm işte, bağırma artık. Şöyle bilerek bir yükseleceğim. Bu adamın arkasına çok fazla geçmemek için. Bakalım. Totalde tahmini iki kill, iki tane de base bombardıman yapmakla bakalım ne kadar para verilecek bize. Biraz ona bir bakalım edelim. Adama doğru dalışa geçeceğim. Sen beni vurmazsın. Sıp. Hop, tertemiz. Tamamdır. Birinci olarak oyunumuzu da bitirmiş olduk. Tertemiz. Şimdi bakalım ney ne kadar verdi. Gördüğünüz üzere birinci olduk. Takım arkadaşımızı yanlışlıkla vurduk. Eğer onu da vurmamış olsaydık totalde yaklaşık yüz on K civarı bir para gelecekti. yüz on iki K gelecekti. yirmi beş K'da araştırmamız geldi. Tertemiz diyorum. Başka hiçbir şey demeye gerek yok. Tabii bende premium hesap da var. O ayrı bir, eee, durum.
Yani yarıya kadar düşebilirsiniz. Açıkçası Mirage F bir benim sevdiğim bir uçak oldu. Bayağı da güzel bir uçak. Ve unutmamanız gereken Magic ikilerin şöyle bir durumu da var. Hem otuz beş G, e, bir şeyi var. Yani otuz beş G çekebiliyor attığınızda. All Aspect ve I R C C M'i var. Yani çok fazla kaçırmıyorsunuz. Yani kaçırmanız için ya işte güdüm süresinden dolayı, yani takip süresinden dolayı bir sıkıntı yaşıyorsunuz ya da biraz uzaktan attığınız için kaçırmışsınızdır. Ya da yanlışlıkla işte böyle bir sıkıntıya düşmüştür, bir şey olmuştur. Yanlışlıkla bir tansiyonu düşmüştür. Ondan dolayı vurmayı kaçırmıştır. Benim size, e, naçizane sunacağım Mirage F bir bu kadardı. Onun haricinde bir de radar güdümlüsünü daha sonraki videoda tekrardan oynayıp çekeceğim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Beni Twitch'ten, Discord'dan ve bilimum sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Ve bugün, eee, saat sekiz dokuz civarlarında da Twitch'te yayında olacağız. Tabii bunu da Discord'u takip ederek öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.